Merhabalar fıkra sever dostlarım. Komik Fıkralar serimizin 7. videosunda beraberiz. Bugünkü videomuzun birinci fıkrası konuşabilir misin? Hoca derste sorar. Arkadaşlar, balıklar neden konuşamazlar? Bu soruyu kimse cevaplayamaz. Arka sıralardan Ali kalkar ve cevap verir. Hocam, sizin de kafanızı suya soksam siz de konuşamazsınız. Bilmiyorsan bilmiyorum de kardeşim. Bir gün aslanın birinin canı çok sıkılmış. Şöyle bir ormanı gezeyim, devamla eğleneyim biraz demiş. Ormanda gezerken bir deve kuşu görmüş. Yakalamış deve kuşunu boynundan, öteki pençesiyle de şak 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 diye 3 tokat patlatmış. Söyle lan demiş, bu ormanın kralı kim? Deve kuşu ürkekçe. Sensin aslan abi demiş. Tabi lan benim demiş ve yine şak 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 3 tokat daha vurup atmış hayvanı bir köşeye. Derken aslanın karşısına bir kurt çıkmış. Yine kurtu tutmuş boynundan. Öteki pençesiyle şak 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 diye 3 tane tokat atmış. Yine aynı şey. Söyle lan demiş. Bu ormanın kralı kim? Kurt da ürkek. Sensin aslan abi demiş. Aslan da tabi lan benim demiş. Yine şak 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 3 tane tokat vurup kurtu kenara atmış. Derken bu defa aslanın karşısına bir fil çıkmış. Tam tırsık tırsık sıyırtacağı sırada kurt ve deve kuşu gelip sen bu ormanın kralı değil misin aslan abi? Koş yakala bu hayvanı demişler. Bu gazı yiyen aslan koşmuş tutmuş fili. Şak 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 diye 3 tokat attıktan sonra sormuş. Söyle ulan kim bu ormanın kralı? Filin kafası atmış, tutmuş hortumuyla bunu pat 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 diye 3 kere yere vurduktan sonra sallayıp atmış. Aslan yerden zorlukla kalkıp pençeleriyle üstünü silerken file dönmüş ve şöyle demiş. Bilmiyorsan bilmiyorum de kardeşim. 3 dilek. Bir gün dünyanın en lüks ve en pahalı restoranına yakışıklı bir adam omuzunda papağanıyla beraber girer. Burası kaç kişilik demiş. Adamlar 280 efendim demişler. Bu akşam burayı kapatıyorum. Ne kadar demişler? 50 milyar. 50 milyarı vermiş ve akşam için orayı rezerve ettirmiş. Akşam yine papağanla gelmiş ve bakmış ki bütün masalar hazır. Papağan başlamış. Papağan başlamış tek tek bütün masalardaki mezeleri yemeye. Soğuklar bitmiş, sıcaklar gelmiş. Papağan tek tek bütün masalardaki sıcakları da yemiş. Adam çıkarken yüklü bir de bahşiş bırakmış. Garsonun biri dayanamamış sormuş. Beyefendi kusura bakmayın ama ben bu işten bir şey anlamadım. Sakıncası yoksa açıklar mısınız? Adam anlatayım demiş. Bir gün bir cinle karşılaştım. 3 dilek hakkım olduğunu söyledi. Ben de 1. Dünyanın en yakışıklı erkeği olmak istiyorum dedim ve oldum. 2. Dünyanın en zengin adamı olmak istiyorum dedim ve oldum. Artık evimden hiç para eksik olmuyor. 3. Hiç doymayan bir kuşum olsun dedim. Yanlış anladı kuş. Bunu gönderdi.
Sınav. Öğretmen öğrencilere sormuş. Allah hepimizin cennete gitmesini istediği halde neden cehenneme gönderiyor? Öğrencinin bir tanesi öğretmenin sorusuna soruyla karşılık vermiş. Öğretmenim, siz bizim hep 5 almamızı istediğiniz halde neden sınav yapıyorsunuz? Bu fıkra biraz da şuna benziyor. Karadenizli birisine sormuşlar. Ya Karadenizliler neden hep soruya soruyla karşılık veriyor? Adam cevap vermiş. Niye vermesinler ki? Ford minibüsü bilir misin? Adamın birisi şehirler arası yolcu taşımacılığında kullanmak üzere bir Ford minibüs satın alır. İlk sefere çıkacağı gün çok heyecanlıdır. Yolcuları tepeleme doldurur ve yola koyulur. Fakat minibüsü öyle hızlı kullanmaktadır ki arka koltukların birisinde oturan 60 yaşlarında bir amca şoföre seslenir. Yavrum biraz yavaş git, bak kaza yapacaksın deyince şoför heyecanla bey baba sen Ford'u bilir misin diye sorunca ihtiyar hayır bilmiyorum deyince şoför o zaman otur yerine de işime karışma der. Neyse seyahat bu şekilde devam eder. İleride keskin bir viraja 120 km süratle girerken zor bir lah devrilmekten kurtarırlar. Bu arada orta sıralarda oturan orta yaşlı bir kadın şoföre seslenir. Şoför bey çok rica ediyorum yavaş git, bak evde çoluk çocuğumuz bekliyor deyince şoför abla sen Ford'u bilir misin? Hayır nereden bileyim kardeşim deyince o zaman sus bana müdahale etme der. Yola devam ederler. Minibüs artık o kadar hızlı gitmektedir ki herkesin yüreği ağzına gelmiştir. Şoförün insafa gelmesini beklerler. Şoförün sağında oturan adam dayanamayıp şoför bey yavaş gitsene canına mı susadın sen deyince abi sen Ford'u bilir misin diye sorar. Evet ulan biliyorum ne olacak deyince iyi o zaman çabuk söyle abi Ford'un freni nerede? Böyle korunur. Çok değerli olan kütüphanesini millete vakfeden Koca Ragıp Paşa, kütüphanenin bakımı için bir tanıdığını tayin eder. Bir gün ansızın kütüphaneye ziyarete giden paşa, etrafı ve kitapları toz toprak içerisinde görünce çok sinirlenir ama belli etmemeye çalışır. Seni tebrik ediyorum yavrum der. Gerçekten de emniyetli bir adammışsın. Teslim edilen şeylere hiç el sürmemişsin. Aferin. Vilayetin gördüğü Fatih Sultan Mehmet çocukluğunda biraz yaramazlık yapınca babası olan 2. Murat ne kadar yaramaz bir çocuksun senden adam olmaz diye çıkışır. Orada bulunan ve velayet sırrıyla kalp gözü açık olan Akşemseddin Hazretleri gülümseyerek içinden şöyle der. Peder ne der, kader ne der. Uzun kelime. Öğretmen Ali'ye uzun bir kelime söyle demiş. Ali lastik diye cevap vermiş. Bunun üzerine öğretmen oğlum lastikten de daha uzun kelimeler vardı. Düşün biraz bakalım. Ali çıkınca istediğin kadar uzat öğretmenim. Yer çekimi. Küçük Rıza okuldan dönmüştü. Babası Temel'e anlattı. Baba bilir misin? Eğer yer çekimi olmasaydı hepimiz havalarda uçuşacaktık. Vay anasını demiş Temel. Lan oğlum ne zaman kabul edilmiş bu kanun?
Zeka seviyesi. Okula yeni gelen bir öğretmen ilk derste öğrencilerine ilginç bir çağrıda bulunmuş. Kendini geri zekalı hisseden varsa lütfen ayağa kalksın. Sınıfta çit yok. Nihayet birisi kalkar. Evladım, sen kendini geri zekalı mı hissediyorsun? Hayır demiş çocuk. Ama sizin tek başına ayakta kalmanıza gönlüm razı olmadı öğretmenim. Bütünleme sınavı. Bütünleme sınavına girmişti Hakan. Akşam evde babası sınavın nasıl geçtiğini sordu. Sorulara cevap verebildin mi oğlum? Evet babacığım. Ne sordularsa tek tek cevapladım. Peki ne cevaplar verdim bakalım. Bilmiyorum dedim babacığım. Babası oğluna yazıdan kaç aldığını sormuş. Çocuk 5 demiş. Bir anda yalan makinesi ötmüş. Olay 3 kez daha tekrarlanmış. Makine hep ötmüş. Sonunda baba oğluna dönüp ben senin yaşındayken hep 5 alırdım demiş. Yalan makinesi patlamış. Ölüler çiçek koklamaz. Amerikalı iş adamı Çinli ile alay ederek sormuş. Ölüleriniz mezara koyduğunuz pirinçleri ne zaman yiyecek? Çinli başını kaldırmadan cevap vermiş. Sizin ölülerinizin çiçekleri kokladığı zaman efendim.